Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah evimizden bereketi, sağlığımızı, huzurumuzu eksik etmesin Rabbim. Arkadaşlar bugün çok güzel ama çok güzel olduğu kadar da çok basit bir modeli paylaşmak istiyorum sizlerle. Tığıma sabitledim ipimi. Tığ battımı daha önceden gitmiştim zaten, işlemiştim. Hemen tığ battımın altından giriyorum, kapatıyorum. üç tane zincirimi çekiyorum. iki defa tığımı aldım. Hemen yanındaki tığ battıdan altından girip üç defa da çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört tane tığ bat, e, sık iğne yapıyorum. Aynı tığ battının altından girip tekrar kapatıyorum. iki tane zincirimi çekiyorum. Hemen yanındaki tığ battının altından girip kapatıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Yanındaki tığ battıdan kapatıyorum. Şimdi tekrar üç tane zincirimi çekiyorum. iki defa alıyorum. üç defa da çıkıyorum. iki ve üç. beş tane zincirimi çekiyorum. iki trabzanın altından girip kapatıyorum. Tekrar dört tane sık iğne yapıyorum buraya. iki, üç, pardon, tığım ilişti, üç ve dört. Hemen tığ battının altından tekrar giriyorum. İlk sıramız tamamen bu şekilde gidiyor. iki zincir çekiyorum. Yanındaki tığ battıdan kapatıyorum. iki zincir çekiyorum. Yanındaki tığ battıdan kapatıyorum. iki defa aynı işlemi yapıyorum. üç tane zincirimi çekiyorum. iki defa alıyorum. Yanındaki tığ battının altından girip kapatıyorum. üç defa da çıktım, bir trabzan yapıyorum. beş tane zincirimi çektim. iki trabzanın altından girip kapatıyorum. Ve dört tane şimdi sık iğne sayıyorum. iki, üç, dört. Arkadaşlar bu oyanın ütüsü de çok kolay oluyor. Hemen iki tane zincirimi çektim. Yanındaki tığ battıdan girip kapattım. iki zincir yanındaki tığ battıdan giriyorum ve kapatıyorum. Pardon. Evet. üç tane zincirimi çekiyorum. Tekrar iki defa tığıma ip alıyorum. Hemen yanından e, tığ battıdan girdim ve üç defa da çıktım, bir trabzan oluşturdum. Ve tekrar beş tane zincirimi çekiyorum. iki trabzanın altından girip kapatıyorum. Aynı işlem arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. dört tane, Sık iğne yaptıktan sonra tığ battımın altından girip kapatıyorum. iki zincir çekiyorum. Son bir defa daha göstereyim arkadaşlar. iki zincir çekiyorum. Tığ battımın altında kapatıyorum. iki defa. Ve üç tane zincirimi çekiyorum. iki defa alıyorum. Hemen yanındaki tığ battıdan giriyorum. Ve üç defa da çıktığım bir trabzan oluşturuyorum. Ve beş tane zincirimi çekiyorum. iki trabzanın altından girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptıktan sonra aynı tığ battının altından girip kapatıyorum. iki zincir, yanındaki tığ battıdan girdim ve kapattım. iki zincir, hemen yanındaki tığ battıdan girdim ve kapattım. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Ben pembe ipimi almamışım. Hemen alıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Hemen aldım ve geldim. Şu şekilde pembeyi aldım. Buradan bunu koparacağım daha sonra arkadaşlar. Ortasından giriyorum. Buraya ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvanın içinden girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yuvanın içinden giriyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yuvadan giriyorum ve kapatıyorum. beş. Tekrar kapattım. Buraya bu şekilde dört tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Hemen ufak şu iki e, pıtırcığın arasına yetecek kadar örümcek yapıyorum arkadaşlar. Ve hemen yuvanın içine girdim ve kapattım. beş tane zincirimi çekiyorum. Yuvanın içinden giriyorum ve kapatıyorum. beş zincir kapatıyorum. beş zincir çektim ve kapattım. beş tane zincirimi çektim ve kapattım. Bir tane zincirimi çekiyorum. Ee, örümceğimin dağılmaması için ufak bir örümcek yapıyorum. Çok küçük. Hemen yanındaki yuvaya giriş yapıyorum. Modeli bu şekilde arkadaşlar. Çıtı pıtı çok güzel bir model. Hem ince hem sıralı, yapımı da kolay, e, ütüsü de kolay, kullanımı da güzel. beş zincir kapatıyorum.
beş zincir kapatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Bir tane zincirimi çektim. dört tane pırpır yaptım arkadaşlar buraya. Bir tane zincirimi çekiyorum ve arkasından küçük bir örümcek yapıyorum. Ve hemen yanındaki yuvaya giriş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yuvanın içinde kapatıyorum arkadaşlar. bir, üç, dört, beş. Aynı yuvanın içinde son defa kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ufak bir örümcek çekiyorum. Ve hemen yanındaki son yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar bu şekilde. Bu ipi de koparmadım buradan ama koparsam iyi olacak. Sonradan ben bu modelleri söküyorum arkadaşlar çoğunu. Çünkü bu oya mendilim benim, oya tülbentim. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yuvanın içine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim ve kapattım arkadaşlar. Bu şekilde oyam devam ediyor. İlk sırasını tamamen gittikten sonra ikinci sırasında tamamen gidebilirsiniz. Sıralı oyalar basit oluyor arkadaşlar ama e, kullanımı da çok güzel oluyor. dört tane yaptık arkadaşlar ve ben bitiriyorum burada. Bunu koparayım, daha sonra sökeceğim zaten. Bir de ipim çok sağlammış. Hangi marka? Altın Başak'tır büyük ihtimal. Arkadaşlar bu şekilde. Ben oyamı çok beğenerek yaptım. Bu oyadan da daha önce bitirdiğim bir oya vardı. Günlük kullanım için yapmıştım. Anne oyalarına yapılır. Mevlid bezi, mevlid örtüsü kenarlarına yapılır arkadaşlar. Alt taraflarına, yan taraflarına yapılır. Çok güzel bir oya. Ben beğenerek yapıyorum. Sizler de beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde oya. Yapacak arkadaşlara çok kolay gelsin diyorum. Çok basit bir örnek. Yapın arkadaşlar. Hoşça kalın.